Merhaba genç yetenekler. Adım Recep Kara, milli güreşçiyim. Türkiye Cumhuriyeti Kırkpınar Başpehlivanıyım. sekiz on yaşında başlamış olduğumuz güreşler hep böyle genelde bizim bölgede, Karadeniz bölgesinde eskiden hep düğün güreşleri, yayla festivalleri çok olurdu. Hep buralarda güreşerek harman yerlerine döve döve başladık. Genelde mesela kırsal kesime çıktığımız vakit köy çocukları bizden daha güçlü, kuvvetli, semiz olurlardı. Oyun bilmedikleri için bizi yenemezlerdi ama haşatımızı çıkarırlardı yani, öyle tabir edelim. Her tarafımız yara bere olurdu o dönem. Çünkü şimdiki gibi değil. Şimdi her tarafta çim var, aynı halı gibi. O dönem işte toprak sahalarda genelde güreş yapıyorsun. Yaylalarda kısmen çayır olurdu ama birçok yaptığımız güreş sahaları şeydi, sert zemindi. Köylü çocuklarıyla güreştiğimiz vakit hep şey hasar alırdık ama sonuçta biz yenerdik oyun bilmedikleri için. Ama böyle pişe pişe geldik. on beş yaşında e, milli takıma girdik. Milli takımla ikisi bir arada gidince sırasıyla işte küçük orta, büyük orta, başaltı ve baş ünvanları alaraktan e, baş kategorisine çıktım. E, Cumhuriyet tarihinin yirmi iki yaşında en genç başpehlivan ünvanı bendedir şu anda. Girer girmez Kırkpınar güreşlerine başta ilk yılında birinci oldum ve Cumhuriyet tarihinin en fazla altın kemer almış başpehlivanı Karamürselli Ahmet Taşçı gibi bir ustadan bu emaneti devraldık. Tabii bizden sonra da genç kuşaklar aşağıdan geliyor. Onlara bu emaneti vereceğiz. Şükürler olsun ki bu zamana kadar şu anda otuz sekiz yaşındayım. yirmi sekiz yıldır sporla uğraşıyorum. İyi ki de bu sporu yapmışım. Çünkü spor sayesinde gerçekten insanın hiç e, ömründe göremeyeceği, ulaşamayacağı, çok e, kendince uzak olarak gördüğü makamlara, mevkilere çıkma fırsatımız oldu. Büyük bir organizasyondan çıktığımız vakit, dünya şampiyonası olsun, Avrupa şampiyonası olsun, madalya aldığınız vakit, şampiyon olduğunuz vakit devletin üst makamları hemen sizi arar. Devlet bakanımızdan tutun, Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza varana kadar. Ben bunların hepsini yaşamış bir sporcuyum. O yüzden e, spor bize çok şey kattı. Hayatımızda çok e, olumlu değişiklikler oldu. Bunu da hep spora borçluyuz. Ve çalışmaya da tabii. E, hem çalışma hem istek, hedef. Ondan sonra zaten başarı geliyor. Bugün size biraz yağlı güreşten bahsetmek istiyorum. Şimdi ben hem milli takımda güreş yaptım. Uzun yıllar, on beş on altı yıl. E, ama ağırlıklı olarak yağlı güreşlerle tanındık. Yağlı güreşler dünyanın en eski spor organizasyonlarından biridir arkadaşlar. Geçen yıl altı yüz elli sekizincisi gerçekleştirildi. Serhat şehrimiz Edirne'de yapılır. altı yüz elli yıldır süregelen bir gelenek var. Bunun da bugünkü temsilcileri biziz. Yani yağlı güreş sadece bir spordan ibaret değil, bir kültür, Örf, adet, gelenek, geçmişte e, ecdadımızın yapmış olduğu kahramanlıklardan tutun, cengaverliklerden tutun, tevazuyu, gücü, kuvveti, ustaya saygıyı, ataya saygıyı, manevi değerleri bu güreşin içerisinde, yağlı güreşlerin içerisinde bulmanız mümkündür. Biz de bu yönde bakıyoruz bu spora. Sadece bir spor olarak görmüyoruz. Yani yağlı güreş yapan arkadaşlarımız geneli bu yöndedir. Bu kültür mirasının, bin yıllık kültür mirasının bugünkü temsilcileri de biziz. Ha, bu da bir bayrak yarışıdır. Bizden sonraki usta çırak ilişkisi olduğu için bizim e, sporumuzda, bizden sonraki gelecek çıraklarımıza da aynı bu örfümüzü, adetlerimizi, geleneklerimizi aktarıyoruz.